Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Epeydir çocukları sormuyoruz. Bora nasıl? Bartu, Damla.
İyiler, iyiler. Bora işte basketbolcu olma yolunda hızla ilerliyor. Ötekiler de bu öğrenim süreci adeta bir maraton koşusu gibi sürekli yarışa hazırlanan <laughs> adeta atlar gibi çocuklar da bu sınavdan sınava koşturup duruyorlar.
Hı hı.
Çok şükür iyiler. Biz de onların çocukluklarını unutturmadan ama bir taraftan da bu sistemsizliğin, milli eğitimdeki sistemsizliğin ortaya çıkarttığı bu abuk sabuk kurallara uymalarına gayret ediyoruz ve bir travma yaşatmadan onlara sorunlarını atlatmalarına gayret ediyoruz.
Ne kadar ilgi...
Çok çalışıyorlar. Çok, yani bizim zamanımızın çocukluğuyla şimdiki çocukluk arasında inanılmaz farklar var.
Evet çok.
İnanılmaz farklar var. Tabii ki kendi çocukluğumuza geri dönmek ya da o günleri bu zamana çekmek mümkün değil Hakan. Yani bizim zamanımızda ben mesela Çanakkale'deki çocukluk günlerimi hatırlıyorum. Çanakkale'de sadece deniz kenarında, kordondaki evler vardı. O evlerin hemen arkasında genellikle tek katlı müstakil evler ve onların hemen arkasında da geniş bahçeler, hatta tarlalar vardı. Ben şehir stadyumunun olduğu yere gitmeyi bile o çocukluk günlerimde çok büyük bir serüven olarak görürdüm. Çok uzak gelirdi bana. Ama daha sonra büyüyünce gittiğimde bir baktım ki benim oturduğum evle şehir stadyumu arasında kuş bakışı 500 metre kadar bir mesafe varmış.
Ve adımlar küçük ya. Şimdi tabii.
Adımlar küçük, dünya büyük geliyor, her şey bize olduğundan daha büyük geliyor ama gerçekten de doğa çok bakirdi, çevre çok güzeldi, top koşturacak alanlarımız vardı. Yani teknoloji bize sonsuz olanaklar sunmuyordu ama o işte o günlerin olanaklarıyla ne buluyorsak güzel, mutlu çocukluk hayatı yaşıyorduk açıkçası. Şimdi bakıyorum hani ben derslerden bunaldığımı hayatım boyunca hiç hatırlamıyorum. Ama çocuklar gerçekten okuldan geliyorlar, derse başlıyorlar, ondan sonra işte dershaneye gidiyorlar, özel dersler alıyorlar.
Şimdi aslında
Hafta sonlarında bile çocuklar zamanlarını ders çalışmakla geçiriyorlar. Biz çanta açmazdık hafta sonunda.
Yani dersten bunalmıyorduk dediniz. Muhtemelen kendimize daha fazla zaman ayırabiliyorduk çocukken. O yüzden yani psikolojimiz düzgün olduğundan dersler bizi bunaltmıyordu. Ama şimdi çocukların hiç kendilerine ayıracak zamanları yok. Öyle bir zaman olursa bile zaten yine statik elektriklenmeyle dolu, işte ya bilgisayar oyunları ya bilgisayar internet başında ya da ev içerisindeki başka elektronik oyunlarla geçiyor. Yani ayakları toprak ya da çim zemin görmüyor. Birlikte oyun artık ortadan kalktı gibi yani. Hani birkaç çocuğun.
Evet, evet, ondan dolayı da çok bağlı, çok köklü arkadaşlıklar oluşmuyor, değil mi?
Evet, yani hem yetişkinlerde hem çocuklarda durum aynen böyle yani. 3 kişiden daha fazlasını bir arada görmek mümkün değil.
Zaten bir söz vardır, bir insan 20 yaşına kadar arkadaş edinir, 20 yaşından sonra ise arkadaşları tarafından seçilir.
Evet. Yönetmenim işaret ediyor, okey'e dördüncü aranıyor diye. Ben biraz önce dedim ya, 3 kişiden fazlası bir araya artık gelemiyor diye.
Evet.
Hakikaten durum bu hale gelmiş ve çocuklar hakikaten kendilerine zaman ayıramadıkları için.
Ben çok acıyorum çocuklara. Çocukluklarını yaşayamadan büyüyen çocuklar büyüdüklerinde de hiçbir zaman çok mutlu olamazlar.
Bazen burada dinleyicilerime diyorum ki yani hani fazla uzağa gitmeyeyim. Bostancı'da oturan bir dinleyicim Beşiktaş'ta iş yeri varsa ya bir bu hafta içi 5 gün çalışıyorsa bu 5 günlük süre boyunca trafikte geçirdiği zamanı bir toplasın. Sonra onu senelere bölsün. Yani 10 seneye 20 seneye bölsün. Baksın hayatından ne kadar uzun ve değerli bir zamanı trafikte sinir, stres ve sıkıntı içerisinde geçiriyor diye. Eskiden bunları da yaşamadığımız için daha bir değişik bir yetiştik biz herhalde.
Hakan'cığım, bir de çok önemli konumlara gelmiş kişilerin o konumdaki icraatlarına, insanları yönetim biçimlerine, hoşgörüsüzlüklerine, hötzötlerine baktığın zaman inan ki o insanın çocukluğunu yaşayamadığını anlıyorsun.
Evet.
Yani bu söylediklerimle bağlantılı değil ama mesela Sayın Başbakan babam beni bacağımdan işte iple tabana asacaktı. Yani niyeti bu değildi ama beni o şekilde korkuttu açıklamasını yaptığında ben eyvah dedim. Yani bir çocuk için ne kadar ağır bir travmadır bu, değil mi? Ne kadar ağır bir travmadır.
Evet, yani yapmadığı için hem o şanslı hem bizler şanslıyız.
Gibi geliyor. <laughs> Bilmiyorum. Başbakan deyince Uğur Bey biliyorsunuz bir yerli otomobil üretelim çağrısı var Sayın Başbakan'dan. Madem herkes burada deyip TÜSİAD Genel Kurulu'nda böyle bir teklif yapıyor. Fakat Mustafa Koç teknolojik olarak yapmak biraz imkan dışı gibi gözüküyor derken Kibar Holding'den Ali Kibar Bey zor bir şey değil, yapanlar nasıl yaptı şeklinde cevap veriyor. Benim bildiğim de çok aslında uzun bir serüven olması gerekiyor.
Tabii. Yani teklif çok gerçekçi ama gerçekleştirilmesi pek mümkün değil demiş, değil mi Ali Koç?
Evet yani.
Bu bence çok yerinde bir tanımlama. Gerçeğin itirafı. Hakikaten motor yapabilmek o kadar çok kolay değil. Gerçi Jet Fadıl, Fadıl Akgündüz bu konuda 20 yıla yakın bir süredir çalışmalarını sürdürüyor ama demek ki o da başarılı olamadı.
Evet.
Yani her işi jet hızıyla bitirip paraları tokatlayan Jet Fadıl yapamadığına göre 20 yılda bu motor işini, yani bunda bir ciddi mesele vardır ama ben YÖK Başkanı Yusuf Ziya Özcan'a havale ederse bu işin gerçekleşebileceğini, motor üretiminin başlayabileceğini ve motor patlaması olabileceğini düşünmeye başladım.
Ama herhangi bir parçayı yurt dışından getirmemek gerekir. Zira piston içerisinde bile değişik.
O getirmez zaten, çünkü getirdiği parçaların içine yabancıların işte insanlığı mahvedebilecek bir takım maddeler koyma ihtimalini her zaman göz önünde bulundurduğu için dışarıdan asla öyle bir parça getirmez.
Evet.
Bütün parçaları parçalayarak burada yapar.
Bir şey tabii ki yani bu piston içerisinde virüs diyorsunuz yani. Gen virüsü.
Benim anladığım iş bu kadar, buraya kadar.
Anladım. Bundan sonrasını.
Bundan sonrasını artık Yusuf Ziya Özcan bilir.
Peki.
Domatesin, bak şimdi, domatesin çekirdeğindeki insanlığı tehdit eden gerçeği bulup ortaya çıkartan ve bunu dünya kamuoyuyla paylaşan bir YÖK başkanı için araç motoru yapmak bana göre hikayedir kardeşim, yapar. İstersen iddiaya da girerim.
Ben sizinle iddiaya girmem.
Peki.
Yani bugüne kadar ne söylediğinizde çıkmadı Uğur Bey.
Peki.
Hayatta yani.
Yalnız ben bu konuda sevgili Yılmaz Özdil'in bir yazı kaleme alabileceğini düşünüyorum. Değil mi motor konusunda?
Muhtemelen alacak.
Her türlü motorlarla ilgili bir şey yazabilir. Bugünkü yazısı da yani biz ülkemizdeki ileri demokrasiden şey yapmıyoruz. Mutlu olamıyoruz. Yeterli bulmuyoruz. Ama bir ileri demokrasi örneğinin ayrıntılarını yazmış, değil mi?
Evet.
New York valisine verilen Yankees kulübü tarafından 5 Avanta biletin Bir gazete tarafından ortaya çıkartılması, Yılmaz'ın deyimiyle söylüyorum, o şerefsiz New York Post gazetesinin işi gücü bırakıp New York valisinin peşine düşmesi ve bu 5 Avanta biletin nasıl verildiğini araştırması sonucunda inanılmaz bir öykü çıkıyor ortaya. Herkesin özellikle şu Türk Telekom Arena protestoları ve ondan sonra ortaya atılan yorumları değerlendirdiği şu süreçte Yılmaz'ın İleri Demokrasi yazısını özellikle okumalarını öneriyorum.
Evet.
Hararetle öneriyorum.
Son kısmı okurken yüksek sesle okumasınlar yalnız. Ya, <laughs> yazının sonunu okurken <laughs>
<laughs> Evet. Son kısmı yüksek sesle okumasınlar.
okumasınlar lütfen. <laughs>
İlahi Yılmaz, iyi ki varsın. Sabah sabah bize bu kahkahaları attırabiliyorsun, değil mi?
Evet. Şimdi
Dünkü ana haber bülteninde bir araya gelen haberlere baktım. Sonra düşündüm, acaba İsveç'te toplam 328,5 yılda yaşanan olaylar bizim dün akşamki ana haber bülteninde verdiğimiz haberler kadar eder mi?
asla.
Asla, değil mi?
Asla Uğur Bey.
Orta çağa kadar inmemiz gerekir.
Asla, yani sürekli bir az sonralarda bakıyorum sürekli bir Dehşet Cengiz olayının kısa görüntüleri var. Hadi bakalım o habere geçiliyor. Allah'ım yarabbim, Allah, altta bir yazı geçiyor. Kredi kartına peşin fiyatına 8 taksit böbrek. Allah'ım diyorum, hadi o haber geliyor. Orada dumuru tam üzerimizden atacakken pat diyor başka bir haber. Söylediğiniz çok doğru. Yani hakikaten bazı ülkelerin kurulduğundan bu yana yaşamadığı haberi biz bir günde yaşayabiliyoruz.
Evet, bir günde yaşıyoruz ve bunları doğal kabul ediyoruz. İşin garip tarafı. Yani o şey nedir Allah aşkına? Adamcağız morgdan yakınının cesedini almaya gidiyor. İşte kefen içerisinde teslim ediliyor. Bir son defa bakayım diye, değil mi? Son defa bakayım kardeşimi göreyim diye açıyor kefeni, bir de ne görsün?
Yani
Kardeşinin yanında bir bebek cesediyle bir bacak, kesik bir bacak.
evet. Yani ben anlamadım.
Yani o Henry hikayelerinde falan ancak okunur ve bundan yola çıkılarak yazılan senaryolardan beyaz perdeye aktarılan filmlerde bu tür sahnelere rastlanır.
Yani uyanık bir yönetmen şu olayın üzerine bir senaryo değil 3-5 senaryo kurar ve hani bu.
Yani o bacak kimin bacağıdır? O bebek niçin o cesetle yan yana getirilmiştir?
Ya açıklama da çok korkunç. Yani hepsi birbirinden korkunç. Tutarlı bir tarafı yok.
Ya. Sonra Allah'ın verdiği organa sen hangi hakla, hangi yasaya uyarak ya da hangi güçle bir fiyat biçebiliyorsun kardeşim? Değil mi? Kim biçebilir bu fiyatı? Allah bahşetmiş insana bu organı. Sen nasıl ona bir fiyatla yaklaşabilirsin ve onu o fiyatı alıp daha sonra başkalarına taksitle satabilirsin? İnanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil. Sonra doktorların iş yükünden nasıl bunaldıklarını ve nasıl olmaması gereken, yapılmaması gereken, yapıldığı takdirde yani ister inan ister inanma şeklinde haberlere konu olabilecek o operasyon yanlıştı. Değil mi? Ve sonra doktorun söylediği yanlışlıkla kesilmemesi gereken bacağı kestiği ortaya çıkınca 1,5-2 ay sonra onu da kesmemiz gerekebilirdi.
Yani ne deseniz haklısınız demiş.
Böyle bir olasılık vardı. Onun için kestim. Peki bize niçin haber vermedin diye sorunca hasta adamın kızı, vallahi hanımefendi kusura bakmayın basiretim bağlandı demiş.
Basiretin bağlandı demiş. Benim bir teklifim var burada doktorlara. Pek zararlı olacağını zannetmiyorum ama basiretlerini aldırsalar bir ameliyatla. Yani ya düşünebiliyor musunuz? Kıza şey diyor. Ne derseniz haklısınız. Bir yanlış yaptık, evet.
Olacak şey mi Allah aşkına?
Oluyor, siz daha önceki olan olayları, sağlık skandallarını da kısa kısa geçtiniz. Yani
Yani şimdi doktorlar için bir performans değerlendirmesi uygulaması başlatıldı. Yani ne çok ameliyat, ne kadar çok ameliyat yaparsa ya da işte ne kadar çok uzmanlık alanıyla ilgili vaka gelip geçerse, onları değerlendirirse o ölçüde de para alabiliyor doktorlar. Onun için kes biç ve gönder zorunluluğu doktorları işte böylesine vahim, geriye dönülmez, bir anlamda mesleki suç, bir anlamda da insanlık ayıbı olarak değerlendirebileceğimiz hatalara sürüklüyor. Doktor adına da çok üzüldüm.
evet.
Doktor adına da çok üzüldüm. Kim ister böyle bir yanlışlığı yapmayı? Ama demek ki adam artık ameliyattan, işlerden öylesine bunalmış ki ne meslek etiğinin gerektirdiklerini yapabiliyor, ne de doktor olarak yapması gerekeni.
Bu arada geçen gece yarısı Gölcük Değirmendere'de küçük çaplı bir deprem cereyan etmişti.
Evet.
Star Ana Haber Bülteni'nde oradaki yaşayan halkla ilgili görüntüleri de gördük. Tabii daha önceki korkunç depremi yaşadıkları için sarsıntı küçük de olsa yine psikolojiler.
Yaşayan bilir, yaşayan bilir Hakan'cığım.
Evet, psikolojileri, evet maalesef.
Ben büyük deprem yaşamış bir insanım. Onun ne anlama geldiğini çok iyi anlıyorum.
Evet, kardeşinizi kaybetmiştiniz.
Evet, evet, evet.
Şimdi Yalnız yardımcı doçent doktor Oğuz Gündoğdu, bir araştırmacı onlar. Anadolu Üniversitesi Uydu ve Uzay Bilimleri Araştırma Enstitüsü'nden bir grup bilim adamı. Ankara Üniversitesi var jeofizik mühendisliğinden. İstanbul Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği var. Ve Jeofizik Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı yardımcı doçent doktor Oğuz Gündoğdu da diyor ki İstanbul'da rahat olamıyorum. 17 Ağustos'tan önce de böyleydim. Böyle yani yardımcı doçent doktor bu tür açıklamalar sizce yanlış değil mi yani? Bilmiyorum ama.
Bence çok yanlış. Bence çok yanlış. İnsanlarda işte ruhsal travmalar yaratmaktan başka hiçbir etkisi yok. Ve İstanbul'da yapılması gerekenler aslında yapılmadığı için, vatandaş da bunu gördüğü için sürekli olarak bu korkuyla yaşamak hakikaten bir azap oluşturuyor. Sık sık bunu hatırlatmak bana göre yersiz. Hatırlatılması gereken kişiler, İstanbul'u yönetenler, Türkiye'yi yönetenler, onların bir an önce almaları gereken önlemler zaten defaatle bilimsel kurullar tarafından, bilim adamları tarafından çeşitli raporlarla üniversiteler, akademik kurullar bunları ilettiler. Dolayısıyla hala yapılamıyor olması karşısında vatandaşı bunalıma sürüklemenin de pek bir bilimsel doğrulukla bağlantılı olduğunu inanmıyorum.
Evet. Türkiye zaten her tarafı kırıklarla dolu. Tehlikeli bir hat üzerinde kurulmuş bir ülke. Ama deprem sonuçta yani öncesinde hiçbir şey söylenemiyor. Bilim adamlarının da kalkıp böyle şeyler söylemesi hiç etik olmuyor. Zaten görüyorsunuz işte en ufak bir sarsıntıda.
Zaten bazılarının konuşmalarının arkasında bir rant amacının yattığı hissediliyor.
Evet.
Yani insanları belli istikametlere yönlendirmek, oralardaki arazilerin değerlendirilmesini sağlamak. Oğuz Gündoğdu için söylemiyorum bunu.
Hı hı.
Bazıları için diyorum. O amaca matuf olduğu hemen anlaşılıyor, hissediliyor. Mesela bazı deprem uzmanlarının, önde gelen bilim adamlarının bazı yakınları depreme dayanıklı konutlar üretiyorlar çeşitli bölgelerde. Bazıları prefabrik konutlar yapıyorlar. Yani bu tür bağlantıların bilim adamlarıyla asla ve asla olmaması gerekir.
Evet, zannedersem diğer toplumsal olaylardaki o tepkilerin Birikerek nehre dönüşmediği gibi deprem konusunda da artık umursamaz bir durum vaziyetine girdik.
Ne yapsınlar insanlar?
Evet.
İnsanların zaten binbir sorunları var. Başlarını sokacak evlerini zar zor bulmuşlar. Aslında bunları yaptıranlar, yapılmasına izin verenler yargılanmaları gerekirken onlar da çıkıyorlar deprem konusunda sağda solda fikir beyan ediyorlar. Dolayısıyla kentsel dönüşüm planlarına baktığınızda da zaten birinci amacın depreme dayanıklı, korunaklı konutlar inşa etmek değil, oradan acaba nasıl rant sağlayabiliriz hesabının bir an önce yaşama geçirilmesini amaçlayan projeler bunlar. Öyle bir izlenim veriyor insana.
Evet. Evet.
Tamam, yapılmadı değil. İstanbul'da son 4-5 yıldır yani yiğidi öldür, hakkını teslim et kabilinden onu da söylememiz gerekir. Son 4-5 yılda dikkat ediyorum, yapılan her kavşak, geçitler, önemli arterlerdeki düzeltilmesi ve depreme dayanıklı hale getirilmesi gereken bölümler hakikaten elden geçirildi ve eskisine oranla çok daha güçlü konumlara ulaştırıldı. Ama yani yeterli değil bunlar.
Peki Uğur Bey, şimdi hep kendimiz için, toplum için, yaşayan insanlar için, daha iyi yaşam için, yaşam kalitesini arttırmak için konuşuyoruz, tartışıyoruz.
Yeterli değil.
Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, Sayın Kadir Topbaş'a da buradan bir gönderme yapmak istiyorum sizin aracılığınızla. Sokaktaki hayvanların da yaşama hakkı var. Ve zannedersem hayvan barınaklarında şimdi çok vahşice bir takım olaylar dönüyor. Siz de bir canlı dostu olduğunuz için yani buna ne yapılabilir?
Evet, evet, evet.
Niye buna bir dur denmiyor? Sayın Kadir Topbaş ne yapabilir? Gözler önüne serilmiş durumda.
Tabii bunlar daha çok yerel yönetimlerin görev alanları içine giren konular. Yerel yönetimleri o bölgede yaşayan insanların çok daha duyarlı hale getirmesi, eylemler yapması gerekir. Ancak o zaman yerel yönetimler harekete geçiyorlar, yani yerel belediyeler ve önlem almak zorunda kalıyorlar. Sonuçta hayvanseverler de bu Türkiye'de, bu kentte çok önemli bir topluluğu oluşturuyor.
Evet. Ama yalnız İstanbul'daki nereye bakarsanız bakın.
Ama yeterli olduğu hiçbir zaman söylenemez tabii.
Evet, hayvan barınaklarında resmen işkence yapılıyor, yani hayvanlar katlediliyor.
Tabii tabii tabii, korkunç olaylar yaşanıyor.
Evet.
Korkunç. Yani onları ekrana getirsek biz, bir defa seyirciler hem seyredemezler hem de uykuları kaçar.
Evet. Evet, maalesef.
Uykuları kaçar.
Biz ancak işte böyle sosyal paylaşım sitelerinde o fotoğrafları, görüntüleri paylaşıyoruz ve bir araya gelip isyanımızı dile getirmeye çalışıyoruz.
Evet, evet, evet.
Sırf onların da yaşama haklarını ellerinde, patilerinde bulundursunlar diye.
Hakan'cığım, en ucuz şeyin insanın yaşama hakkı olduğu bir ülkede Maalesef hayvan hakları, hayvanın da canlı olduğu gerçeği tamamen göz ardı ediliyor. Tamamen.
Evet, yani bunu tartışıyoruz ama dediğiniz gibi maalesef. Uğur,
Maalesef.
çok teşekkür ediyorum Uğur Bey. İyi bir hafta sonu.
Gülmek için Yılmaz'ın yazısının son bölümünü okuyalım mı?
Bence okumayalım.
Okumayalım ama biz zaten biliyoruz. Hatırlayalım ve bilelim.
<laughs> Evet. Çok teşekkür ederim.
Ne güzel bir müzik.
Evet.
Oo, harikulade.
Bocelli'nin Portivolare'yi bazen böyle değişik düetlerle de çalıyorum. Keyifli oluyor Uğur Bey.
Valla bunlardan bana bir CD yapıp gönderirsen ben de çalışma ofisimde sürekli olarak dinlerim.
Evet. Peki ben bunların evimdeki orijinal audiolarıyla biraz çalışma yapayım size.
Vallahi ruhum şenlendi şu anda Hakan.
Onun için yaptım zaten.
Sağ ol, var ol. İyi ki yaptın.
Görüşmek üzere, çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Hoşça kal, hoşça kal.
Hoşça kalın.
Herkes sevgiyle kalsın.